Bu çocuğu zaten aynı anda pikliyoruz. Bana buradan pik atıyor aptalı ya. Daha deminki şey, daha deminden şimdiye geldik. <laughs> Gördün mü adamın yaptığı hareketi? Blitz, Kıha, Ekko, Samira. Ne koyduk chat'e? Renekton, K'Sante. Kled. Fiora ya o zaman. Hani şimdi değil de ne zaman?
Ignite Fiora mı abi?
Night Fiora? Yok bu oğlum, o kadar da değil yani.
Ya da Ignite T P Camille mi?
Aa falan öyle bir şey de yapabilirdik ya. Peki Conqueror mü ya yoksa Grasp, Grasp, Grasp. Grasp bakar.
B T A abi bence B T A ya.
E T A gay stili. Grasp'ı alıp dalgana bakacaksın bazen. Kim var mı ya başka bu çarda? Skin de bayağı kötü bir skin bu arada ya. Emerald Diamond dört Emerald'ların boğazını sıkmaca gaming. Cevdet senin nasıl gidiyor ya promolar? Bedavadan winleri alıyorsun babuşum. Ha? Ha? Cevdet'im taşıyoruz Cevdet'le. Ağaç ata Fiora diye skin mi var? Varsa alalım abi. Hani aslında var ya Conqueror'de Conqueror'de sağlam kayarmış bu çarda ya. Conqueror'ün de harbi gideri varmış ya. Neyse.
Invade atacaklar abi, dikkat edin.
Blitz'le mi? Müdüre Fiora olsaydı keşke ya. O skin kapalı değil mi? Alınmıyor o skin. Geldiler. Ya da o sadece Kled'i mi gördük lan biz chatim? Sadece Kled miydi lan o sanki?
Nerede oğlum adam?
Skin de fena değil de ya. Bir Project Fiora değil ama be chatim. Flash atmak için kaç para istiyorum babacım? Bir K'ya atarım ya Serhat'ım. Kılçıksız. K'ya oyunu satarım ha. Hadi bakalım. Niye arkasında çıktı mesela? Anlıyor musun sıkıntıyı? Niye arkasında çıktı? Ben olsam direkt lane'e başladığımda önümde çıkıyor. Al bu oğlum. Hemen ignite ignite. Sakal seni. Adam hem şeyle oynuyor hem şeyle oynuyor.
Tam Camel'dı abi ya. Oturtturdum ama onu. Olsun, bu da kötü değil.
Olur can alacağım. Yememem lazım. Güzel.
Oğlum nereden çekti lan beni? Oğlum ne arkadaşım?
Base ya. Clean ve yavaş oynadık chatim, ne diyorsunuz bu işe? Gayet clean ve yavaş oynayarak alta binse direkt duble kill'di bu arada valla. Yok ya, yine öldürürdük. Abi bu adam S S orada bir facia çıkacak ya. Vallahi bir facia çıkacak orada. Ya koyayım senin Queen'i, aptal aptal bakıyorsun kanka sadece.
Nereye bak be.
Gelirim ha Cevdet, ne diyorsun?
Yok abi ya.
Tamam.
Adam mide queen atmış. Bir pink atıyor.
Gelemezdim ki ben orada, ne istiyor acaba? Aha. Ya nasıl vuramadım oğlum o şeyine?
Nice abi.
Salak o. Bayağı kaybetti adam.
Kha'Zix de ezik ya. Adam level üç on C S bota geldi ya.
Evet şey güzelmiş vallahi, seslerini beğendim bunun. Tiamat almak istemiyorum ya chatim.
Sen gel.
Aslında alabilirim ya. Hadi alayım. Adamı şu an güzel, bayağı bir öndeyim ya. Tiamat'ını alıp hep lane freeze'lerinden artık lane freeze'i yapamayacağım anlamına geliyor biraz da. O yüzden almak istemiyordum da. Alalım bari. Hı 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 hı. Bedavaya şeyini de aldık. Şansı kes abi ya.
Olmadı ya.
Ya of! Bir canla lavuk dönüşte koyayım ya. Giden wave'e bak bir de. Ignite mi attı orada? Aynen Ignite attı. Ama yani denk, bize denk gelir işte. Git kes lan onu. Kes lan onu. Kesersin kesersin.
Oo. Keser keser ya. Sakin ol brother.
E'si yok bence onun. Ona ölsem var ya gül gül ölürüm ama öldü lan bizim çocuk ona.
Ay.
Vay koyayım, bayağı kötüymüşsün sen. Nerede base atıyorlar? Haleye bak abi ya. Hale ki ne ihale Cevdet'im. Azdığın yerleri.
Uy helal lan sana. Abi ben rengi hesaplayamıyorum abi.
Abi ya on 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 numara lane gidiyordu. Bayağı boka bağladı bizim lane şu an.
İtemler ne? Kret şaşırdım mı?
<laughs> İleride sana hiçbir şey yapamaz abi ya.
Bir dahaki W'da all-in atacağız. bir iki Q baitlesem. Çok iyi. Yani daha boşa attırırsak öldürürüz.
Abi siz ne yapıyorsunuz ama ya?
Tavuğun şu an ultisi var chat'in. Bizim bu bence bu wave'i alıp çıkmamız mı lazım? Ya da şunu da vurayım ya. Direkt aşağı doğru gideceğim. Bu adam ulti atacak.
Güzel iyi kere biliyor oynamayı.
Oynuyor harbi çocuk. Çocuk harbi A D carry. Benim Queen biraz Ezi'ye benziyor ya.
Geri zekalı abi, ezik değil. Aldı itemlere baksana herif. Oğlum bir skill tutturun lan. Oo.
Kaçın. Dikkat edin ha, öl ölmeyin Cevdet. Ben kuleyi kazacağım.
Kas kız abi salak burada ya. Çabuk geliyor sana.
Ha, ben öldüm. Ya Kha'Zix'i görünce çok geç oldu ya. W'yu basmadım bilerek de. Kha'Zix'i düşünmedik tabii ki de. T. Tiamat'ı aldım ha. Ee, take, take top farm da. Bir ton şey aldım ha. Koşup ben taşıyacağım bunu.
Güzel güzel abi. Bu middeki herif mahvetti bizi ya. Jungle da çok bir şey biliyor.
Şurada.
Basic atak atamıyor daha jungle. <clears throat>
Sen ben eş taşıyacağız bu oyunu. Teleportu yok Kled'in.
Yapma bunu.
Kha'Zix. Kha'Zix'e bir şey çıkar mı ya? Bakayım belki ben side lane'den şey yapabilirim. Evet, o Q'yu niye minyona vurdu ben de anlamadım.
Ne yapayım oğlum la?
Adam oynuyor ya Kha'Zix.
Kha'Zix hala harbi profesyonel oynuyor.
Oynamaya gelmiş yani.
Ben duracağım tapta. Oo beni s**ecekler.
Oo, B C geliyor. Geliyor.
Vallahi belki minyonlardan bir şey yaparsam.
Kha'Zix'in shutdown var. Bir aldırırsam sana döv dövüş abi, dövüş onunla. Oo.
Kha'Zix harbi oynuyor çocuk ama. Belki siz oynarsınız. O Queen'den ben damage çıkacağını hiç düşünmüyorum.
Ya.
Enti enti. Ama Kha'Zix bir ölse var ya.
Adam bir vuruyor lan adam.
Var mı lan?
Oo. Adam skill'i nereye attı?
Ben de öldüm. Kha'Zix baba var ya, milletin boğazını kesiyor oğlum. Ben bu kuleyi alacağım ya.
Kha'Zix burada ya.
Q'nu bozdu. Ya şimdi de Ekko'su geldi. A- koyacağım birader ya. Kesecek ya bu adam beni. Bir can. Benim ani split push'lan falan kazanabiliriz. Belki.
Değil mi? Adamı göre göre ölüyor adam mesela. Nerede oynuyor baksana.
Benim split'e bakar ya bu oyun. Kha'Zix Mazix yine buralarda chatim ya. Çok ilerlememem lazım bence. Adam biraz fazla fed olduğu için hiçbir şey de yapamıyorum. Kled milek diye. Ben ya bizim şu an fight'tan kaçınmamız lazım ya. Ne bizimkiler fight bakıyor onu anlamıyorum.
Çok kötü oynuyor ya çocuklar.
Ashe sanki biraz oynuyor ya.
Hiç oynuyor. Diğerleri çok kötü oynuyor abi ya.
Kled orada mı? Kled base atmış.
Ben ne yapayım?
Ben Kled.
Hiç yok onun.
Deneyeceğiz deneyeceğiz.
Enteresan ama oynuyor ya çocuklar abi.
Amına koyayım gitti neye vurdu ya. Deneyeceğiz deneyeceğiz. Göt kaşınırsa Bağdat'tan gelir hesabı. Benim üç item olursam belki fight'larda da bir şey yapabilirim.
Bunun bir shutdown'unu versek var ya. Bir versek o shutdown'ı. Her şey çok güzel olacak da. Oo, öldürmek zor abi biraz.
Şey devam ya, benim side lane'den devam etmem lazım. Side lane devam da wave clear'ımız da yok ki abi düzgün.
Drake'i falan bırakabiliriz ya.
Düzgün bir wave clear olsa
Kha'Zix geliyor arkandan. Oo.
midi pushlayın. Ben zaman kazanıyorum.
Abi sen de mi öldün ya?
Ben ölmedim.
Yok yok bizim çocuğa diyorum da.
Akıl oyunlarını koyduk ha. Yok Kha'Zix ölmüyor abi ya. Oyun fena danzo ya.
Bot gibi oynuyorlar da vermiyoruz ya. Ha karşıdaki Kha'Zix de o çok çok iyi değil yani.
Ben bunu deneyeceğim ya.
Ama anlamıyorum. Dene dene abi. Sen nereye gidiyorsun ki kanka? Adam zaten orada.
Bilmiyor ki oğlum çocuk ya.
Adamın aldığı itemlere bak Blitzcrank'in ya.
Bu oyuna Dead Dance fena kayar ama. Tam Dead Dance oyunu.
Bizde tek A P var. O da hiçbir işe yaramadığı için herkes armor kap.
Ya Baron'u vermezsek gideri var yani.
Botta abi.
Var mı? Yapıyor mu lan adam?
Jungle botta.
Böyle ne yapıyorsun bu oğlum? Oğlum adamlar gözümüzün içine bakarak Baron aldılar. Alıyor muyuz bir de bunlara? Winnable, winnable. Oyunu oyna Cevdet.
Bilmiyorum abi çok fena mental düştü ya.
Top ikinci kuleyi alsam zenginim biliyor musun? Kha'Zix geliyor. Ya Tiamat'ım gelse var ya. Ölünce geldi a**ayım ya. Of, tam ölünce geldi ya.
Oğlum o nasıl oynayış lan kanka? Maymun musun oğlum sen?
Aha Ekko öldü. Bir stack attı a**ayım ya. Oynuyoruz hep. Harbi long yayın yaptık Faruk. Long yine long oldu. Kaç saat oldu? Bir iki saat daha gider ama Faruk, haberin olsun yani. Meti.
Hayır adam dakika on beşte full item oldu abi ya. Olmasa eyvallah yani.
Ya ama bu şeyde oyunlar uzun sürüyor ya.
O kazanılabilir hala da.
Şeyimiz var yani. Hala winnable.
Adamın karakteri çok acayip bir şey yani.
Hala winnable yani, ben öyle görüyorum.
Allah'ım.
Ölümsüz geldi.
Helal. <laughs> Uf. Adamların ne işi var ya dört dört.
Abi side yapacağım abi, sen takımda herkes o kadar useless ki. Hani bir yere gidemiyorum bile.
Evet.
Aha.
Gerçekten öyle.
Heh, koyayım. Verdim bu sefer Kha'Zix ölmeyince. Ama ki bu lose oldu. Yani o Kha'Zix'i bir şey yani öldürsem devam edecektik de. Kha'Zix'in ölmemesi dandik oldu çetin.
Bir atamıyor ki abi daha.
Şuraya teleport attım ya. Yavaş oynasanıza. Yavaş ama yavaş. Kha'Zix çünkü base attı. Belki bir şeyler yaparız diyecektim de.
Aradım ya.
Yavaş oynamanın mümkün mertebesi yok ha.
Ya. <laughs> Direkt flash koydu taradı abi ya çocuk.
Ha Kha'Zix baba geldi, öldük.
Reis ya adam.
Reis gelince direkt ölüyoruz amına.
<chuckles>
Yavaş yavaş oynayın. Enemy triple kill sesi geldi bir anda yavaş yavaş oynayından sonra. Yeter ya. Cevdet'im eline koluna sağlık kardeşim benim.
Tamam abi.
Sonra bir daha oynarız. Alayım ben. on bir bin beş yüz. İyi lan chat. Gene bunu fena değil yani. Bunu kasmak lazım ama. Neyse salalım chatim. Cevdet'im kaçtım ben, görüşürüz.
Görüşürüz abim.
Alalım burada bırakalım.